Merhaba, Biz Bize KBB'nin bu bölümünde kış aylarında polikliniğimizde en sık rastladığımız çocukların kulağında su toplaması yani seröz otit probleminden konuşacağız. Sevgili dostum Emel Tahir'e bu konu hakkında bildiklerini soracağım. Emel, merhabalar.
Merhaba Burak.
Kulakta su toplaması ne demektir ve çocuklarda neden önemlidir?
Şimdi bunun çeşitli adları var. İşte sessiz orta kulak iltihabı, yeni bu moda ismi diyeyim. İşte efüzyonlu otit, seröz otit gibi isimleri var. Şimdi ağzımızın, burnumuzun içinde bir takım salgı hücreleri var. Aynı şekilde orta kulağımızın içinde de bu salgı hücrelerinden var. Şimdi çocuk çok sık nezle grip geçiriyorsa, işte kreşe başladı, sürekli hasta oluyorsa, bu salgı hücreleri gereğinden fazla sıvı üreterek orta kulakta sıvı birikimine neden olabiliyorlar. Veya kulaklarımız arkada genzimize açılıyor. Hepimiz uçağa binince böyle ne oluyor? İşte kulağımız açılıyor, kapanıyor. Burnumuzdan hava vererek bunu eşitlemeye çalışıyoruz. Bu tüplerin ağzı tıkalıysa, östaki tüpü deniyor bu kulaktan boğaza açılı olan tüplere. Bunların ağzı tıkalıysa çocuklarda özellikle geniz eti bunu tıkayabiliyor.
Evet.
O zaman bu sıvı boşalamıyor ve orta kulak havalanamıyor. O zaman da yine bu sessiz orta kulak iltihabı dediğimiz orta kulakta sıvı birikimi oluyor. Şimdi mantıken orta kulakta bu sıvının olmaması gerekiyor. Sıvı orada bir yer işgal ediyor ve çocuğun işitmesini olumsuz etkiliyor.
Evet.
Veya kulağında sürekli bir dolgunluk yapıyor. Çok kendini ifade edemeyen küçük bir çocuksa elini böyle sürekli kulaklarına götürebiliyor. Veya okul çağında bir çocuksa şey diyorlar, dersi güzel dinlemiyor çocuk.
Evet.
Halbuki çocuk hani dersi dinlemiyor değil, duyamıyor aslında.
Ya da özellikle bu çocuklarda sessiz kulak ağrısı, ateş olmadan kulak enfeksiyonu bulguları olabiliyor.
Evet. Evet.
Doğru söylüyorsun. Uzun süre kaldığında daha kalıcı işitme kayıplarına sebep olabilir mi?
Uzun süre kaldığında iki açıdan dezavantajı oluyor. Birinci dezavantajı orta kulağın havalanması bozulduğu için, sürekli sıvı biriktiği için kulak zarı içeriye çökebiliyor. Bu sefer işte birkaç video önce konuştuğumuz kronik otit, kronik orta kulak iltihabına çevirebiliyor.
Evet.
Bir de çocuk zaten şu anda dil öğrenme çağında, işte dil geliştirme çağında ne olacak? Çocuğun zihin gelişimini, beyin gelişimini de olumsuz etkileyecek. Çünkü çocuk duyamıyor, dil bilgisi alamıyor, okuldan verilen bilgileri alamıyor. İki açıdan dezavantajı olabiliyor.
Peki tedavi olarak öncelikli olarak tıbbi tedavi mi yapmalıyız yoksa hemen cerrahiye mi alalım? Nasıl bir yol izlememiz gerekir?
Sadece sessiz orta kulak iltihabını konuşuyorsak öncelikli olarak tıbbi tedavi yapmalıyız. Çünkü önümüz kış, bu çocuklar sürekli nezle, grip olacak ve kulaklarında nezle, grip olunca sıvı birikimi olması doğal bir şey.
Evet.
Bir takım tedavilere rağmen hiçbir şekilde düzelmiyorsa veya yaz ayları geldi, kreşe gitmiyor, okula gitmiyor çocuk, nezle grip sıklığı da azaldı. Buna rağmen sıvı hiçbir şekilde çözülmüyorsa O zaman bir takım girişimler düşünebiliyoruz. Bir de az önce konuştuk geniz eti, bu tamamıyla bu tüplerin ağzını tıkıyorsa çocukta da ek olarak belki başka bir videoda konuşuruz. Geniz etine dair bir takım problemler varsa bu geniz etinin alınması bile bazen bu orta kulak iltihabını ortadan kaldırabiliyor.
Cerrahi tedavide kulağa bildiğim kadarıyla ventilasyon tüpü takıyoruz ve bu tüp takılırken zaten kulağın içindeki suyun drenajını sağlıyoruz.
Evet, tüp takılıyor. Evet.
Sonrasında ventilasyon tüpü sayesinde orta kulağın havalanması daha kalıcı bir şekilde rahatlıyor ve kulak içinde, orta kulak içinde serozotit dediğimiz problem azalıyor. Peki bu tüpün takılmasının çocuğa bir dezavantajı var mıdır?
Tüpün takılmasının dezavantajı şöyle, hani bizim çocukluğumuzda her şey bu kadar gelişmiş değildi. Okulda yüzme dersimiz yoktu mesela.
Evet, haklısın.
Veya işte her yaz aquaparka tatile gitmiyorduk. Ama tüp takılan çocuklarda özellikle kirli suyun, havuz suyu gibi suyun orta kulağa kaçmasını çok çok istemiyoruz.
Evet.
Onun için işte kulağını tıkaçlarla tıkaması, bone takması gibi şeyler gerekebiliyor. Tüpler genellikle 2 yıl kadar kulakta kalmasına izin veriyoruz. Kulak kendini iyileştirince bazen bu tüpleri dışarıya atabiliyor. Sıklıkla böyle oluyor. Hiçbir şekilde iyileştirmezse poliklinikte ameliyatsız bir şekilde bu kulak zarından tüpleri çıkarabiliyoruz.
Ventilasyon tüpü taktığımız çocukları kontrol ediyor muyuz? Ayda bir mi çağırıyorsun? Yoksa 3 ayda bir mi çağırırsın? Senin kendi pratiğindeki bu husustan bahsedebilir misin?
Hastanın hani erişim problemi yoksa 3 ayda bir kulakları görmemizde fayda var.
Hı hı.
Peki Burak, hani biraz da ben sorayım sana. Bu tüp ameliyatı nasıl bir ameliyat? Yani genel anestezi altında mı oluyor? Bir kesi oluyor mu? Dikiş oluyor mu?
Evet.
Çocuğa bir zararı var mı bu esnada?
Aslında genel anestezi altında çocuklardaki bütün ameliyatlarımızı genel anestezi altında yapmak istiyoruz. Kulağın dışında gözüken herhangi bir kesimiz yok. Aslına bakarsanız kulak zarı içine, kulak zarının üstüne attığımız, tüpü takabilmek için attığımız kesiyi de görmüyor aileler ya da çocuk. Oraya tüpümüzü, ventilasyon tüpümüzü yerleştiriyoruz ve orta kulağın havalanmasını sağlıyoruz. Eş birlikte olduğunu da söylediğin adenoidektomi dediğimiz geniz eti ameliyatımızda da bunu da gene ağız içinden özel aparatlar yardımıyla yapıyoruz. Gene bir dış kesi olmuyor. Özellikle geniz eti ameliyatını ventilasyon tüpü, kulağa tüp taktığımız hastalara ekleme sebebimizin de zaten östaki tüpünü komple rahatlatmak olduğunu sen de söylemiştin. Bu ameliyat sonrasında çocukların özellikle sırt üstü yatmayla uykularının da rahatladığını ve hatta Üst solunum yolu enfeksiyonlarını daha az geçirdiklerini veya bu enfeksiyonlardan dolayı gerçekleşen sekelleri daha az yaşadıklarını da söyleyebiliriz.
Peki bu ameliyattan sonra ne yapmalıyız? Hastanede kaç gün kalırız? Bir ilaç almamız gerekiyor mu özel olarak veya ağrılı, sancılı bir süreç mi bu çocuk için?
Kesinlikle ağrılı ve sancılı bir süreç değil. Özellikle antibiyotik tedavisini ameliyatlardan sonra profilaktik amaçlı vermekteyiz. Fakat bu enfeksiyonla mücadele için değildir, yara yeri enfeksiyonlarından uzak durmak içindir. Ameliyattan sonra genel olarak genel anestezi alan çocuklarımızı bir gece hastanede tutmaktayız. Ancak aileyle görüşerek 5 ya da 6 saat sonrasında çocuğun genel durumu da iyi ise, ateşi, bulantı, kusması ve benzeri semptomları yoksa evlerine de yönlendirmekteyiz. Ameliyat sonrasında 1. hafta veya 10. gün gibi çocuklarımızı geri çağırıp yara yerlerine başka bir sıkıntı var mı yok mu diye bakmaktayız. Sonra da dediğin gibi zaten ventilasyon tüpünün takipleri için 3 ayda bir çağırmaktayız.
Peki kreşe ne zaman yollayabiliriz ya da okula ne zaman yollayabiliriz bu ameliyatı olan bir çocuğu? Ertesi günü ben kreşe yollayabilir miyim? Bir anne olarak kaç gün işten izin almam gerekir mesela?
Benim kendi pratiğimde en az 48 saat çocuğun evde bakılmasını istiyorum. Bunun sebebi sadece ameliyatla ilgili değil, alınan anesteziyle ilgili de başka sıkıntılar gerçekleşebiliyor. İlk 48 saatteki ateş bizim için ameliyatla ilgili sıkıntıları gösterebilir veya bulantı, kusma, çocuktaki bazı hareket veya bilinç azlığı gibi durumlarda anestezi ile ilgili olabilir. Bu açıdan 48 saat gözetimimiz altında olması daha uygundur. Çünkü kreş ya da okula gittiğinde çocuğu birebir gözlemlemek çok mümkün olamayabiliyor.
Bu konuda bir şey eklemek istiyorum sana. Yeni doğan işitme taraması çok böyle başarılı bir şekilde uygulanıyor ülkemizde. Şimdi okullarda da işitme taraması başladı ve bu çocuklar çok daha erken safhalarda tespit edilip bize başvurabiliyorlar.
Evet. Kesinlikle.
Onun için ailelere söylemek istediğim bir şey var mı?
Kesinlikle okullarda işitme taraması yapılıp çocuğunuzu kulak burun boğaz polikliniğine götürün deniyorsa eğer kesinlikle getirmelerini isteriz. Sonuçta okuldaki taramalarda işitsel problemi olan çocuklar tespit ediliyor ve bizim polikliniğimize geldiğinde gerekli işitme testlerini yapıp çocuğun gerçekten bir işitsel problemi var mı yok mu tespit ediyoruz. Genelde çocuklarda da daha demin de söylediğim gibi serozotit, yani kulakta sıvı toplaması ile ilgili işitsel problemler görebilmekteyiz. Erken müdahale her zaman daha az sekel ve daha az kalıcı işitsel problemlere yarar. Dolayısıyla çocuklarımızda var olan İşitsel bazı işaretleri görmekte, tespit etmekte yarar var. Özellikle daha demin söylediğin gibi televizyon izlerken sesini duyamıyorum anne, baba, sesini daha fazla açabilir misin?
Televizyonu bağırtıyor der aileler, evet. <laughs> Evet.
Ya da çocuğunuzun tepkilerinden işitsel olarak bazı çıkarımlar yapmanız kesinlikle yararlı ve uygun olacaktır.
Peki bu tüp böyle dışarıdan görünen bir şey mi? Nasıl bir alet?
Yok, kesinlikle. Yok, kesinlikle dışarıdan gözüken bir şey değil. Ancak kulak zarından çıktıktan sonra çocuğunuz elinde ventilasyon tüpünü size getirebilir.
Bu düştü diyebilir, evet.
Anne kulağımdan bu düştü, baba kulağımdan bu düştü diye kesinlikle korkmanıza gerek yok ki zaten bütün ailelerimize takacağımız veya takmayı düşündüğümüz ventilasyon tüpünü önceden internetten ya da resim aracılığıyla göstermekteyiz. Bu konuda bilgi vermekteyiz. Gördüğünüz zaman kesinlikle anlayacaksınızdır.
Korkmuyoruz, tamam.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz Burak.
Çok sağ olun.